Evet arkadaşlar, bugün size heceyi anlatacağım. Hece nedir? Hece ağzımızdan bir çırpıda çıkan ses ya da ses topluluğudur. Biz hecelemeyi ünlü harflere göre yapıyoruz. Bizim alfabemizde sekiz tane ünlü harf vardır. Bunlar A, E, I, İ, O, Ö, U ve Ü harfleridir. Bu sekiz tane ünlü harfi çok iyi bilirsek heceleme yöntemini kolaylıkla yapabiliriz. Ben size burada farklı bir heceleme yöntemi e, anlatacağım. Bu yöntemi bütün kelimelerde uygularsanız e, olumlu sonucu alabilirsiniz. Nasıl yapıyoruz? Önce kelimenin sonundan başlıyoruz. Şöyle sonundan başına doğru gitmemiz gerekiyor bu yöntemde. Burada sondan başlarken ünlü harf arıyoruz. Ne zaman ki bir tane ünlü harf bulursak onun başına bir tane ünsüz harf alıp oradan heceyi kesiyoruz. Şimdi başlıyoruz. Geldik, burada I harfini gördük. Onun başına bir tane ünsüz alıp şöyle buradan kestik. Devam ediyoruz. Ünlü harf arıyoruz. Yine A harfi ünlüdür. Başına bir tane ünsüz harf alıp şuradan kesiyoruz. Ne zaman ki bir tane ünlü harf kalırsa artık karışmıyoruz. Hecelememiz bitti. Nasıl oluyor şurası? Ki, tap, lık. İtfaiye sözcüğüne geldik. Burada şuna dikkat etmeniz gerekiyor. Yine sondan başlıyoruz. Ünlü harf arıyoruz. Geldik, E harfi ünlü. Başına bir tane ünsüz alıp şuradan kestik. Şurada şunu da bilmeniz gerekiyor. Her hecede bir tane ünlü harf olacağı için şurada iki tane ünlü harf yan yana. İ ve A harfi. O zaman bunları hemen şuradan ikisini ayırıyoruz. Ondan sonra devam ediyoruz. Yine ünlü harf bulursak başına bir tane ünsüz alıp şuradan kesiyoruz. Bir tane ünlü harfimiz kalınca karışmıyoruz. Hecelememiz it, fa, i, ye. Şimdi geldik ilkokul kelimesine. Yine sondan başa doğru gidiyoruz. Ünlü harfimizi bulduk, U'yu. U'nun başına bir tane ünsüz alıp şuradan kestik. O harfimiz ünlüdür. Başına bir tane ünsüz alıp kestik. Bir tane ünlü harf kalınca karışmıyoruz. Hecelememiz il, ko, kul. Son örneğimiz hanımeli. Yine sondan başa doğru gidiyoruz. İ harfi ünlüdür. Başına bir ünsüz alıp kestik. E harfi ünlüdür. Başına bir ünsüz alıp kestik. I harfi ünlüdür. Başına bir ünsüz harf alıp kestik. Bir tane ünlü harf kalınca karışmıyoruz. Hecelememiz H, N, M, L. Burada size farklı bir yöntem öğrettim. İşinize yararsa çok sevinirim.